Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Nihayet tatil başladı diyeceğim ama zaten yarı yarıya bir tatil gibi bir şeydi. Çok da fazla bir şey değişmedi. En azından online derslerden biraz daha fırsat buldunuz ve dinleniyorsunuz. Özlem Hocam, bu çocuklar ilk defa çok değişik bir tatile başladılar. Hadi bu sömestr diyelim biz gene adına. Bu çocuklar bu tatilde neler yapmalı bundan bahsedelim bugün. Önce sizden başlayalım. Siz olsanız bu çocuklara neler tavsiye edersiniz?
Hocam merhaba. Öncelikle şunu söyleyeyim. Hani genellikle öğretmenlerin kafasında bir algı var. Zaten online'dı, bu yüzden daha rahat geçirdiler falan.
Hiç de öyle bir şey yok.
Öyle yapmayalım.
<laughs> Öyle bir şey demedim ben.
<laughs> Öyle değil.
Hayır.
Hayır, bu çocuklar gayet tatilde değillerdi hocam.
Yani tam bir eğitim sezonu olarak devam edemedi.
<laughs>
Hatta ben şunu söylüyorum. Kendi çocuklarımdan görüyorum. Günde 8 saat online ders bünye kaldıramaz bunu.
Çok zor, gerçekten zor.
Bünye kaldıramaz. Günde 3-4 saatin üzerinde online ders olmamalı. Hep bunu söyledim ben. Aman ha, bana karşı kışkırtmayın. Öyle bir şey yok.
<laughs> Ya hocam öyle bir şey ki artık mesela ben internette herhangi bir sosyal medyada falan gezdiğim zaman net böyle çocukların isyanını görüyorum.
Buyurun.
İşte hocalar yine nasılsa online'sınız, bu ödevi de yaparsınız deyip yığdı falan diye.
Yok.
Bir yandan can çekişiyorlar. Ama bu tatil şu açıdan iyi.
Hı hı.
Bir kere bilgisayar başından ayrılabilmek için güzel bir fırsat.
Hı hı.
Böyle bir tavsiye verebilirim. Özellikle online sürecin içerisinden, o savaşın içerisinden laps diye çıkmış bir öğrenci grubu için hiç değilse bilgisayarlı aktivitelerden, film izlemek gibi, dizi izlemek gibi uzak durmanız bence daha iyi.
Hı hı.
En azından bu süreçte daha spor aktiviteleri, aileyle vakit geçirme. Yani mesela benim için ilk akla gelen cümle şu oluyor. Ya bu ne biçim tatil? Dışarı bile çıkamıyorum. Kimseyi görmüyorum. Tatil olsa ne olur, olmasa ne olur? Çok haklı gibi bir isyan.
Spor nasıl yapacak bu çocuk şimdi ben onu diyorum. Mekik çekin 8 dakikada karın kasları videoları var YouTube'da.
<laughs>
<laughs> Onlara bakın onlardan. Çünkü spor olarak da gerçekten bir şey yapamıyoruz. Ben de normalde günlük hayatta spor yapmayı severim fakat salona gidememek, dışarı çıkamamak gerçekten de yoruyor.
Evet.
Şimdi özellikle baz aldığımız gruplar 9 ve 10. sınıflar.
Evet.
Bunlar genç. 9. sınıf henüz lise hayatını yaşayamadı. Fakat tam da gelişim aşamasında, yani kanı kaynıyor bu çocuğun. Derslere ara verdi, doğru. Fakat bu 15 tatil verimli geçmezse çocuk ikinci dönem büyük bir psikolojik sorun yaşayacak. Bu her zaman gördüğümüz şeylerdir bunlar.
Evet. Kesinlikle.
Biz şuna odaklanalım şimdi, onu istiyorum. Yani bu çocuk var. Hani spor diyoruz, doğru. Bir nebze yapılabilir evde. Hani kalk otur zıpla biraz şunu yap bunu yap. Fakat tam verim hocam, maksimum verimi nasıl çıkartacağız bu çocukları? Ben mesela kendi çocuklarımdan örnek vereyim. Uyku düzeni.
Ha.
Uyku düzeni olmadığı müddetçe bu çocuklar hayatlarını istedikleri şekilde, sadece gençler için değil, bu herkes için geçerli bir şey. İstedikleri şekilde idame ettiremezler. Yani sürekli sorunlarla karşılaşırlar. Bir ders programı yapıyor kendisine. Program saat 10'da başlatmış. Çocuk bir kalkıyor 1'de.
Evet.
O zaman ne yapacak? Buyurun.
Yani şimdi hocam öncelikle hani ders yapmadığımız zaman, tatil olduğu zaman bizim yine de bir program yapmamız gerekir mi sorusuyla belki başlamak lazım. Kesinlikle gerekir. Yani o günün içerisinde yapacaklarınız için şu saatte bunu yapacağım, bu saatte bunu yapacağım diye matematik şey gibi makine değiliz. Hani makine gibi kendinizi kurmayın ama bugünkü hedefim 2 saat ders çalışmak, 1 saati bu 9.
Hı hı.
ve 10. sınıflar için özellikle. 1 saati işte matematik, diğer saati Türkçe. Ertesi gün 1 saati sosyal bilimlerden, diğer saati fen bilimlerinden bir ders olarak yapmak ve diğer geri kalan saatlerde bugün bir saat ben örnek veriyorum cam açıp camdan dışarıyı izleyeceğim. Kim geliyor, kim geçiyor. Bu bile bir aktivite hocam.
<laughs>
Ya özellikle evlerine yakın bu dışarı çıkabildikleri, izinli olabildikleri saatlerde işte basket oynayabilecekleri böyle tek kişilik alanlar vesaire varsa mutlaka değerlendirilmeli.
Hı hı. Çok doğru, çok doğru.
Koşu yapabilecekleri o saat içerisinde kendi evlerinin çevresinde olabilir. Çok önemli çünkü yaşınız gereği özellikle bu yaş sürecinde boyatma, fiziksel kaslarınızın gelişmesi, bunların olduğu bu süreçte uyku düzeninizin, beslenme düzeninizin ve spor aktivitenizin olması çok büyük önem taşıyor.
Hı hı.
Ne kadar saat uyumalıyım? İşte ne kadar çok uyursam o kadar yata yata beslenirim falan gibi bir durum var mı?
Hı hı.
Hayır, kesinlikle yok. 6 ile 10 saat, 9 saat arası uyku en ideali.
Peki bir şey soracağım, özür diliyorum. Hani benim çocuklarım da 9 ve 10. sınıfta, onlar da izleyecekler bu videoyu. <laughs> O yüzden özellikle soruyorum. Sevgili Ahmet Kaan ve Taha, dinleyin burayı çok iyi bir şekilde. 8-9 saat. Peki 1'de yatıp 10'da kalkmakla 11'de yatıp 8'de kalkmak aynı şey mi?
Hocam araştırmalar der ki saat 10'la gece 10'la 2 arasındaki uyku alabileceğimiz en verimli uyku saatidir.
Hı
Bu saat içerisinde aldığımız uykunun tatminini ve tadını vermez. Ve kanıtlayan araştırmalar şunu da söylüyor. İşte mesela dışarıdan insanların konuşması, işte iş stresi vesairesi, yani bu odanın dışında gerçekleşen her şey bizim üstümüzdeki enerjiyi de etkiler.
hı.
Bu yüzden de saat 10 ile gece 2 arasındaki insanların stres oranı daha az olduğu için insanların, yani uyuyan kişilerin uykusunun da daha verimli olduğunu kanıtlamışlar.
Hı hı. Hı. Sen.
Dolayısıyla bu yaş grubundaki çocuklar için de özellikle şunu söyleyebiliriz. Saat 10'dan işte sabah 6'ya kadar yaptığı uyku 8 saat. Mis gibi bir uyku düzeni.
Hı hı.
Akşam 6'da, gece 6'da, aman sabah tabii, akşam, gece, sabah.
<laughs> Karıştı.
Ya aslında çocuklar, size hak veriyorum. Sabahın köründe 6'da niye kalkıyorum diyebilir.
Yok işte aile yapısı olarak yani kalkacak, herkes uyuyor. Ama sanırım şu daha ideal olacak. Yani 11 gibi yatıp 11-11.30 gibi uykuya dalıp işte sabahleyin de 8 gibi kalkmak, 8.30 gibi kalkmak biraz da tatil dönemindedir.
Hı hı. Evet.
Yoksa dediğiniz şey hocam, ben köyde kaldığım zamanlarda bazen tatilde köye giderim. Erken kalkıyorum.
Hı hı.
Oranın atmosferinden erken yatıp işte 9.30-10'da uykum gelmeye başlıyor. 10.30'da yatıyorum. Sabah da 5.30-6'da gerçekten de uyanıyorsunuz. Ama şehir hayatında bilhassa çok zor.
Evet.
Tamam, uykuyu geçtik. Bunun dışında neler var?
Onun dışında dediğim gibi bir önceki videolarda da Nagihan Hocam'la konuştuğumuzda oksijenin altını çizip çizip durdum.
Hı hı.
Yani o temiz havaya alabilmenin yolu sadece dışarı çıkıp kafede oturmakla geçmiyor.
Hı
Yani bu cama çıkmak da olabilir, dışarı çıkma izninizin olduğu o saatte yürüyüş yapmak ki en güzeli. Onun dışında şınav mı çekeceksiniz? Ya bu arada yoga yapmak, ben de yeni başladım. İnanılmaz şekilde tanımadığınız kasları öğreniyorsunuz.
Yogaya her başlayan da bunu söylüyor zaten.
Evet hocam, yani şuramda kas varmış ve o acıyor.
<laughs> Abim zorlamıştı bir ara beni. Hı hı.
Yani hani öyle bir etkisi var.
Doğru. Hı hı.
Ve bu çocukların da onları çalıştırması vesairesi için bayağı faydalı. Hadi ilgilendiğim ve hoşuma giden spor yoga değil de fitness neyse falan.
Hı hı.
Kalkıp şınav mı çekeceğim, mekik mi çekeceğim? Ya çıkıp o çıkma saatimin olduğu o saate denk getir. Kapının önünde yap ya. Kimse de dönüp de bu çocuk ne yapıyor demeyecek çünkü herkes farkında çektiğiniz zorluğun.
Hı. Evet, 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 çok doğru.
Yani ben hiçbir çocuk görmedim ki dışarıda mekik çekiyor, biz de ayıplıyoruz, ne saçma git evinde çek falan yani.
Evet.
Öyle bir şey yok yani.
Peki siz daha çok çocukların psikolojik noktada desteğini aslında o açlıklarını doyuracak şeyler söylediniz. Ben de izninizle dersleriyle alakalı bir şeyler söyleyeyim.
Evet.
Ondan sonra videoyu tamamlayalım. Sevgili arkadaşlar, 9 ve 10. sınıf hocam üniversite imtihanındaki bizim üniversite imtihanımız YKS'deki en önemli kısımlardan bir tanesi. Neden bunu özellikle söylüyorum? 9. sınıfta gördükleri denklem ve eşitsizlikler konusu 12. sınıfta girecekleri sınavın neredeyse %60'ını oluşturuyor. Dolayısıyla şu ana kadar geldiğiniz konular aslında çok önemli. Fakat hani sezon itibariyle online oldu, şu oldu, bu oldu diyerek bazıları gereken önemi gösteremediler. Yoruldunuz ancak gereken önemi gösteremediler. Dolayısıyla bu konularla ilgili mutlaka ve mutlaka tekrarlar yapmalarını tavsiye ediyorum. Günde 3-4 saat genel bir ders tekrarı, sadece matematik değil tabii ki tüm derslerden bir tekrar, emin olun ki çok işinize yarayacak. Çünkü siz de bilirsiniz, ben eskiden telefon numaralarını öyle ezberlerdim. O zamanlar cep telefonu vesaire yoktu. Bir numarayı duyduğum anda ezberleyemezdim. Kafamdan geçirdim geçirdim ezberleyemezdim. Ancak aradan 2-3 gün geçtikten sonra tekrar duyduğumda artık o kafamdan çıkmazdı. Yani öğrenme böyle gerçekleşir. Bir bilgiyi alırsın, içeriye atarsın, o arada dolanır durur. Bir müddet dolanır durur, ilgilenmezsen gidecek. Fakat aradan 3-5 gün geçtikten sonra tekrar o bilgiyi hatırlarsan neredeyse kalıcı bir şekilde ön tarafa doğru geliyor o bilgi. O yüzden derslere, özellikle sayısal derslere bu şekilde yönelmenizi tavsiye ediyorum. Ve ben hep söylerim, herhalde hep söyleyeceğim. Kitap okumak günümüz insanının ne yazık ki en büyük eksikliği. Kitap okumamak hususunda çok fazla direniyoruz.
Maalesef.
Neden? Gençlere baktığımızda kitap okuyacak vakitleri kalmıyor artık. Ama bu vakit kalmamasına doğru biraz da sebep biziz. İşte sosyal medya büyüdü, televizyonlar büyüdü. Sebep biziz derken kendimizi suçlamıyorum. Dönemi, içinde bulunduğumuz dönem ne yazık ki bunun biraz da müsebbibi.
Evet.
Fakat her gün en az 10 sayfa, yani 10 sayfa kadar kitap okusalar bu alışkanlıkları gelişecek ve ayda bir kitap bitireceksiniz. Bazı aylar 2 kitap bitireceksiniz. Sene sonunda 20-30 kitaba gelmiş olacak bu. Dolayısıyla az bir şey değil. Bunu lütfen küçümsemeyin. Günde 10 sayfalık kitap dediğiniz şey 10 dakikanızı alacaktır. En fazla bunun da faydalı olduğunu düşünüyorum.
Çok doğru.
Tekrarlara günde 2-3 saat vakit ayırmaları gerekiyor. Aksi takdirde hele ki eksik kalan konularınız varsa müfredattan bizim hocam hocalara geldik bütün derslerin videoları var.
Evet.
Sen eksik misin? Mesela atıyorum 10. sınıf öğrencisi fonksiyonlardan temeli iyi alamadı. Şimdi polinomlar çalışıyor ama fonksiyonlarda eksiklik var. Dön geriye, videoları izle, not al ve mutlaka bunları çalış. Emin olun ki bu ikinci tekrar kısmı dediğimiz şey size önümüzdeki senelerde ciddi bir kar olarak geri dönecek. Bu konuları unutmadığınızı fark edeceksiniz diyorum. Daha fazla uzatmıyorum. Var mı eklemek istediğiniz bir şey? Tamamlayalım yavaş yavaş.
Hocam çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum sevgili arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.